yirmi iki Eylül iki bin on dört, burası Denizli Irlıganlı e, ve nar üreticimiz e, Mehmet Aydın Beyler. Kendileri e, Rekor Gelişim müşterimizdir ve yaklaşık yüz elli dekarlık bir e, tarımla, ziraatla uğraşan bir e, kendileridir. Mehmet Bey, Rekor Gelişim kullandıktan sonra sizden ricamız, Rekor Gelişim size ne kattı? Bu senenin de kötü bir yıl olduğu, yani iklim şartları açısından değerlendirdiğinizde, yani geçmiş yıllara göre böyle bir iklim yaşasanız ne olurdu? Sonuç ne olurdu? Anlatırsanız seviniriz yani.
Yani benim buranın P H'sı çok yüksek. sekizin üzerine. Öyle olduğu için e, gübreyi alamıyor.
Evet. Evet.
Çok şeyler denedim.
Evet.
E, başarılı olamadı.
Sürekli bir araç içerisindeydiniz yani. Evet.
E, evet, bu sene rekor dene, e, kullandım.
Evet.
Şu anda memnunum yani. Çok memnunum.
Evet. Çok memnunsunuz. Teşekkür ederiz. Peki Mehmet Bey, e, rekor gelişimin fiziksel olarak gösterdiği şeyleri, yaptığı şeyleri, burası hasat yapılmış bir tarla aynı zamanda.
Ya filiz çok yapıyor.
Filiz çok iyi. Hatta söylediniz, e, bunu bütün ürünlerde yapar.
Filiz çok yapıyor. E, bir de bir, bir de o bu sene tabii tabii bu sene filizi.
Bir gösterirseniz şöyle. Bu, bu senenin filizi değil mi? Mesela iki, bir buçuk metreye geçkin. E, siz tabii birçok filizi budadınız. E, geleceksin.
Çok, çok kestim kestim. Bu arada kaçanlar bunlar.
Çünkü yani bundan rahatsız olduğunuzu bile söylediniz yani. O kadar çok filiz yapıyor ki dediniz.
Yani öyle öyle canım. Daha bir hafta önce yoldurdum ya.
Heh.
Daha bak. Bir hafta önce kestirdim ben bunu filizlerini.
Attınız.
Ha.
Peki filiz kestirmek bunlar için ee, neden önemlidir Mehmet Bey?
Ya şimdi ağaç için iyi olabilir de bize de masraflı geliyor. <laughs> Ya tabii elbette elbette ge, ge, tabii şimdi filiz neden yapar?
<laughs> Ama e, insanların en büyük sorunu filiz verememesi yani ağaçların.
Güçlü olduğu için yapar.
Güçlü olduğu için yapar. Çok güzel. Filiz konusunda maşallah var diyorsunuz yani.
Tabii tabii tabii.
Süper hani.
Tabii.
Peki e, burada hasat yapıldı diyorsunuz. Bir kere mi hasat yaptınız, iki kere mi bu, bu bahçede?
Şuradan e, ayın on altısında, Eylül'ün on altısında dört yüz kilo kestiler. Turpantalık gönderdiler.
Evet, dekarda evet. Hı hı, ilave.
E, geçen sene geçen sene de aynı dönemlerde kesildi.
Hı hı.
on altı kilo geliyordu kata. Bu sene on yedi buçuk kilo geldi.
on yedi buçuk geldi. Yani yüzde on beş yirmilerde bir artış sağladınız ama yılın kötü olduğunu biliyorsunuz yani.
Bir adet. Tabii tabii.
Yılın iki bin on dört yılının belki son beş yıldaki en kötü yıl olduğunu kabul ediyor musunuz Mehmet Bey?
Tabii tabii. Tabii tabii onu kabul ediyorum. Onu kabul ediyorum.
Ha, o konuda ha.
Onu kabul ediyorum.
Mehmet Bey peki e, peki ayrıca tamam onu da geçiyoruz Mehmet Bey.
Mesela bazı ağaçlar dengesini bulamadı, meyve vermedi yani.
Yapraklarla alakalı ne diyorsunuz? Yani ağaçlarımız ayna gibi oldu mu yani?
Oldu. Oldu.
Yani ayna gibi oldu.
Her sene beyaz sinek ilacı kullanıyordum. Bu sene kullanmadım.
Peki etrafta beyaz sinek var mı?
Var.
Var. Var. Peki narlarda çatlama var mı acaba?
Geçen sene vardı. Bundan dört gün önce kestirdiğim halde vardı. Bu sene dört gün sonra kestirdim. Şu anda daha görünmüyor. Ayın yirmi ikisi.
Halen gözükmüyor ve artık hasat saati geldi.
Tabii.
Hasat yapıyorsunuz zaten.
on dokuzunda ikinciyi kestirdim geçen sene. Şu anda ikinci, yani yirmi ikisinde daha ikincisi duruyor.
Evet. Evet. Ve çatlama söz konusu değil.
Şu anda yok, yok.
Halen de aslında hasat yapılıyor şu anda. Bir kamyonlar geldi yanaştığı halde.
Yapılıyor. Tabii tabii tabii. Tabii. Tabii.
Ee, Rusya'ya gönderiyorsunuz mallarınızı, ihracat yapıyorsunuz.
Tabii. Almanya, Rusya gidiyor.
Ee, Almanya, Rusya. Peki e, bu çatlama önemli mi acaba? Ee,
Ya narda çok önemli. Mesela size bir şey anlatayım.
çok önemli.
Benim üst tarafta bir çeşidim daha var.
Evet.
Buradan üç dört gün daha geç çatlıyor. bin beş yüz on üç çeşit diyorlar.
Evet.
Ben hemen araştırmanın. O üç dört gün falan çok önemli.
Bu e, cinsi nedir bunlarınızın?
Hicaz.
Hicaz narı. Evet. Mehmet Bey şimdi e, şöyle söyleyeyim ben size.
Ayrıca e, hani kullanmadığınız e, yerler de var. O kullanmadığınız yerlerde, rekor gelişim denemediğiniz yerlerde e, size de gösterdik. Şu gördüğümüz şu canlılık gösterir misiniz şöyle?
Yaprakta böyle parlaklık, canlılık yok.
Peki yaprak parlaklığı ne anlama gelir? Genişliği, kalınlığı.
Ağacın sağlıklı olduğu anlamına gelir.
Yani sizin bana gösterdiğiniz Mehmet Bey, genç olan ağaçlarınızda bile bu canlılık yok Mehmet Bey.
Yok, yok.
Tamam, ağaçlarınızın verimi iyi olabilir ama biz diyoruz ki verim ne kadar alırsanız alın ama ağacınızın genel görüntüsünün canlı, parlak olması.
Tabii tabii. Tabii.
Peki Mehmet Bey, bu sene malum yıl şöyle kötü gitti. Önce aşırı yağmurlar yağdı ve birçok tarlayı su bastı. Yani yağmur çok aşırı birden yağdı, sonra da yağmadı. Ve bunun sonucunda da özellikle nar ağaçlarında sararmalar ve birçok ağaçlarda var. Yani ben tarlanızı gezdim. Burası kaç dekar yaklaşık? Birkaç yerde sondaj yaptık.
otuz dekar. otuz dekar.
otuz dekarda rekor gelişim kullandınız. Ee, ve herhangi bir sararma yok.
Yok.
Bu önemli mi peki Mehmet Bey?
Tabii elbette ki, elbette ki önemli.
Yani bu sigorta yapıldığını gösteriyor tarlanıza.
Elbette. Tabii tabii.
Tarlanıza yapıldığını gösteriyor. Ee, yine rekor gelişim bir gübre değildir Mehmet Bey. Zaten daha önce de biliyorsunuz siz kendiniz e, rekor gelişim dışında gübreleri de kullanmanız gerektiğini söyledik haliyle. Peki e, şu anda hasat bitti ve önümüzdeki yıl hazırlık yapacaksınız. Size dediğimiz gibi rekor gelişimin en iyi yaptığı şeylerden bir tanesinin pH düşürmek olduğunu, dengelemek olduğunu, e, rahatlıkla toprağınızı zaten e, analizlerini yaptığınızda bu konuyla alakalı sorununuzun kalmadığını, hatta pH sorunuzu olmadığını söylediğiniz yerlerden bile şu anda pH'inizin dengeli olduğunu rahatlıkla göreceğinizi beyan edebiliriz.
Tabii.
Yani bunda hiçbir şeyimiz yok haliyle.
Bakalım.
Ee, siz söyleyebilir misiniz Oğuzhan Bey, bizim sormadığımız şeyler varsa?
Şöyle narlarla <clears throat> narlara da bakalım. Şöyle biraz.
Evet. Şimdi burada hasat yapıldı haliyle ve e, hasat bir kesim yapıldı yani.
Yani bir kesim, bir kesim daha birinci kesimi yapılmış.
Evet. Mehmet Bey, bu tohur nedir?
Şöyle.
Yani bir kesime göre ki şu anki tohur durumu nedir sizce? Yine aşırı yağışların olduğu, çiçeklenmelerin döküldüğü, hani çiçeklerin döküldüğü bir yıl yaşadık haliyle. Hani e, şu tohur nasıl yani sizce?
Yani çok memnunum ben bu sene, çok yoldum ya. Yola yola bakıyorum böyle.
Yol... <laughs> Onları yolmakta şöyle bir bakalım, evet yani. Burada bütün tarlada kullanıldı. Mehmet Bey, yine e, tarlanızda e, tarlanızdaki yumuşaklıktan bahsettik. E, o konuyla alakalı e, tespitlerinizi bana anlatır mısınız?
Vallahi şimdi ben e, arasını patlattığım için ondan mı acaba, şeyden Şefir'dan mı diye.
Evet. <laughs> Yok, hiç gerek yok.
Seneye patlatmayacağım. <laughs> Dur bir de.
Biz size bakın tekrar söylüyoruz. Ne derin patlatma ki tehlikeli ağaçlarda bakın yapmayın sakın. Rekor gelişim kullandığınız hiçbir tarlayı bakın narı bırakın. Açık alan tarlasını, pamuk tarlasını, herhangi bir mısır, yani hiçbir tarlayı patlatmanıza gerek yok. Rekor gelişim sizin yerinize doğal olarak bunu zaten yapar. Toprağınızı daha derinlerine kadar kabartır, yumuşatır. Zaten siz bunu yarın sürmeye başladığınızda rahatlıkla Mehmet Bey e, tarlanızın yumuşacık kaldığını e, göreceksiniz. Peki Mehmet Bey, e, tamam rekor gelişimden e, hayırlı uğurlu olsun. Allah bereket versin. Allah bol kazançlar versin. E, devamını nasip etsin. Yeme yemeği nasip etsin. Yedirmeyi nasip etsin.
Peki e, narla alakalı sizden ricamız, malum nar konusunda insanların bazıları çok iyi bir şeyler bilmiyorlar. Narları e, bakım konusunda ya bir genel olarak bir bilgi verir misiniz? Yani insanlar nasıl bakım yapmalı yani?
Nar,
Budamasından tutun gübre, yani genel olarak bir bilgi verirseniz seviniriz yani.
ya en önemli şey konu narda budama.
Evet. Budamadır. Evet.
Budama, budamasını bilmiyorsan nar verim vermez.
Ne yanlış yapıyorlar insanlar budama konusunda Mehmet Bey? Şöyle bir gösterirseniz yani örnek şu ağaçta ya da herhangi bir ağaçta. Yani ne yanlış yapıyorlar?
Örneğin şunu şur, örneğin bunu buradan kesmeyeceksin.
En büyük yanlış nedir? Evet.
Bunu dipten keseceksin.
Evet. Ne yapar öyle yaparsa?
Filiz yapıyor, güçleniyor. Bu sefer güçlü olduğu için de meyveyi atıyor, çiçeği atıyor.
Evet. Tamam.
Çok aşırı güç de iyi değil.
Budamayla alakalı, bu filizle alakalı. Genel diğer hatlarıyla alakalı budama olarak hani
Havasını alacak. Dal aralaması güzel olacak. Havasını, güneşini alacak.
her taraftan ışığı görmek zorunda.
Tabii tabii. Tabii.
Yani bir binayı yaparken nasıl?
Yani benim benim bu narım öyle o kadar değil bak. Yeni yetiştirdiğim narı da gördünüz.
Evet.
dört yaşında olmasına rağmen daha güzel kızargın. Neden? Güneşi görüyor.
Evet. Güneşi görüyor. Çünkü küçük olduğu için doğru söylüyorsunuz.
Tabii tabii.
Daha da şey.
Tabii.
Peki Mehmet Bey, e, niye aynı şekilde e, soğuk hava deposuna götürdüğünü söylediniz? Biz her zaman şunu iddia ediyoruz. E, bunu da size satarken de beyan ettik. Rekor gelişimin yaptığı en iyi şeyin meyvelerin aroması, tadını, kokusunu, kalitesini artırdığını, raf ömrünü artırdığını.
İşte şöyle nardı. Bundan altı gün önce kesildi.
Yeşilim, kırmızı hafiften, evet.
He, kesildi.
Evet.
Bir gece ha, şey, soğuk havada kaldı.
Evet.
Ertesi gün baklar nar kızarmış.
Kendi kendine kızarmış.
Kendi kendine kızarmış.
Peki normalde nasıl oluyor peki böyle olduğunda?
Çalışıyor. Ee, böyle olduğunda ama kasaya girdim yeşeriyordu.
<laughs> Peki bu da para kaybı demek midir?
<laughs> Kırmızı renkli değil.
Hatta kamyonun indirilmesi demek yani.
El, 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 elbette, elbette.
Bir üreticinin herhalde başına gelebilecek en kötü şey, Allah korusun eğer kalbi falan varsa hani inebilir yani, Allah korusun, ama çünkü hakikaten kötü bir şey.
Elbette. Tabii.
Yani hoş bir şey değil.
Şimdi ben ya ne demek bayramdan önce ben bu sıfır kesilecek.
Evet.
Ne demek bu? Ya ben hatta dedim ki alıcılara ben ne edeceğim bayramdan sonra dedim. Ya nerede bu?
<laughs>
Gel dediler bizim nar kesiliyor onun başını bekliyor dediler.
Yani erkenci şekilde hepsini tek kalemde bitirdiniz Mehmet Bey.
<laughs>
Mehmet Bey, Allah daha çok versin. Ee, her şey için çok teşekkür ederim.
Allah Allah. Size de teşekkür ederim.
Denizli Irlıganlı'dan Mehmet Bey, Mehmet Aydın Bey.
Size de teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben beğenmezsem de yüzünüze söylerim beğenmedim derim.
Söyleyin yani, biz böyle bugüne kadar bunu söyleyebilecek kimse çıkmadı yani.
Tabii.
Bunu bilin yani.
Tabii.
Teşekkür ederiz.
Yani fiyatları